Adamın biri varmış, çok televizyon izliyormuş. Çok böyle telefonla oynuyormuş. Bir gün evine hırsız girmiş adamın. Televizyonu, telefonu hepsini çalmış götürmüş. Bu da çağırmış polisleri. Demiş ki bakın hırsız girdi, televizyonumu çaldı, telefonumu çaldı. İşte diğer aletlerimi, önemli şeyleri çaldı götürdü. Tabii eşkal alıyorlar, şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar derken bu yaşanmış olay. Ondan sonra polis gidiyor, hırsızı buluyor. Polis hırsızı buluyor ve polis hırsızı alıyor, eve getiriyor. Sen nasıl girdin bu eve, nasıl çaldın, nasıl çıktın? Taktikleri öğrenecek ki kendi tecrübeleri artsın, bir de doğru bir teşhis koyalım diye. Tabii kapıya vuruyorlar, amca kapıyı açıyor. Bu kim diyor amca polislere, bu diyor senin evine giden hırsızdır diyor. Oo diyor, benim eve giden hırsız mı diyor. Gel diyor, gel eve gel diyor, hoş geldiniz diyor. Polisler de bir şaşırıyor ya, bu adam şaşırdı mı acaba, niye böyle diyor. Neyse içeri giriyor. Amca diyor ki buyurun oturun diyorlar. Oturun şöyle koltuğa oturun. Size ikram edeyim diyor. Geliyor polislere bir tane ikramlık bir şey veriyor. Hırsıza iki tane veriyor. İkramlık bir şey. Polisler iyice şaşırıyor yani. Amca diyor sen ne yapıyorsun diyor. Bu adam senin evine giren hırsız diyor. Bu adam sen niye bu kadar iyi davranıyorsun? Bu adam senin şikayet ettiğin hani televizyonumu, telefonumu, diğer aletlerimi çaldı dediğin hırsız bu adam. Niye böyle yapıyorsun? Evladım diyor ben şunun farkına vardım diyor. Ne zaman diyor evde telefon vardı, televizyon vardı. Ben açıyordum, izliyordum, kanal değiştiriyordum, telefonla oynuyordum. Günüm böyle geçiyordu. Ama geldi bu hırsız. Benim televizyonumu, telefonumu çaldı götürdü. Ya ben baktım telefon yok, televizyon yok. Ne yapacağım, evde canım sıkıldı. Dedim bir Kur'an okuyayım dedim. Açtım dedi Kur'an okumaya başladım. Ertesi gün baktım evde yapacak bir şey yok, namaz kılayım dedim. Baktım evde bir şey yok, aldım tesbih zikir yapmaya başladım. Ben diyor kendimi buldum diyor ya. Telefon ve televizyon olmadı. Ben Allah'ımın istediği gibi kul olmaya çalıştım diyor yani. Bu hırsız diyor bu aletleri çaldıktan sonra ben o zaman kendimin nasıl bir Müslüman olduğumu anladım yani. Ondan sonra hırsızdan şikayetçi değilim diyor ve bu farkındalığı kendisi görüyor yani.